Keşke hiç büyümesen, El bebek kalsın. Neler oluyor Hakkı Bey? Bu Yiğit ile Nihat arasındaki çatışma niye bu kadar uzadı? Neden bitiremiyorsun bu konuyu? Nihat'a bir haller oldu abi. Toy delikanlı gibi davranıyor. Hırsa kapıldı. Dur durak bilmiyor. En son Yiğit'i kurşunlattı. Nihat'ın yaptığına emin misin? Ne yazık ki emeklerimiz boşa çıktı abi. Emin sen tasfiye edersin. Ama önce kaptırdığı altı milyon doları geri alacaksın bana o kadar borcu olan adamın ölmesine müsaade edemem. Onun üzerindeki işleri, malları falan da organize edersiniz. Elbette abi. Hayatın yerine kimi düşünüyorsun? Yiğit'i mi? Yiğit, genç, gözü kara bir arkadaş. Ama aklı da başında, laf söz dinliyor. Nihat'ın yaptığı onca şeye rağmen soğukkanlılığını kaybetmedi. Fevri de davranmadı. Bence uygun olur. Ama tabii gene siz bilirsiniz abi. Madem böyle söylüyorsun, getir de bir görelim. Geçen sefer beceriksizliğin yüzünden tanışamamıştık. Bakalım dediğin kadar var mı? Çok fazla adam var. Azaltın. Adama ihtiyacımız var ya. İyidir. O zaman bekleyecekleri başka bir yer bulun. Tamam abi, hallederim ben. İbo arıyor. Alo. Söyle kardeşim. Emin misin lan? Aferin lan İbo. Aferin lan. Söyle adresi. Söyle. Aynen. Aynen. Dile benden ne dilersen. Ben seni hediyeni göndereceğim kardeşim. Tamam. Bulduk. Bu tetikçi şerefsizler biradermiş. O yüzden sapmışlar birbirlerini niyattan korktukları için de saklanıyorlarmış bir yerde. Şerefsizler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.